Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoda yaşam amacını keşfetmiş iki insanın öyküsünü paylaşacağım. Ama öncelikle koronavirüs ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Bugüne kadar stresinizi gittiğiniz her yere götürüyordunuz. Şimdi hologramınıza, yani yaşam sahnenize bir virüs bulaştı ve stresinizin sadece yönü değişti. Şimdi ne oldu? Hepimiz yazgının buyurgan yumruğunu masaya vurmasıyla inlerimize kaçıştık. Bu virüs gitmesi gereken zamanda gidecek. Derslerinde bırakıp gidecek. Artık dünya boyut değiştiriyor. Belki ülkelerdeki e, kapitalist sistem, e, ekonomik düzen ve sağlık sistemi değişecek. Dijital paralar gündeme gelebilir. Bizler ise özgürlüğün, seyahat etmenin, sağlığın, birlik ve beraberliğin ve sahip olduklarımızın ama cepte gördüğümüz şeylerin kıymetini hatırlamaya başlıyoruz. Hepimiz stresli bir şekilde oradan oraya koşuşturup duruyorduk. Şimdi bu dönem ruhumuzla kopmuş olan bağlantıyı yeniden kurarak öz bütünlüğe ve öz sevgiye dönmemiz için fırsat doğurdu. Büyük bir fırsat doğurdu. Zayıflamış, olumsuz ve mekanikleşmiş inanç döngülerimizden özgürleşerek ruhumuzun anda kalmayı bilen, sahip olduklarının kıymetini anlayan, şükran dolu ve bereketli veçesini açığa çıkartma zamanı. Ve de yaşam amacınızı, yani büyük düşünüze yönelme zamanı. Çünkü Çünkü gerçek yaşam amacınız siz öz bütünlüğe, yani iç denge ve huzura eriştiğiniz zaman gelecek. Bilmelisiniz ki yaşam amacınızı keşfetmek çok kolay bir şey değil. Bunu yalnızca bedel ödeyenler keşfedecek. O müthiş özgürlük ve doyum alanına erişebilecek. Zamanı gelince tüm emeklerinizin karşılığını alacak ve mahsullerini toplayacaksınız. Ben şimdi sizlerle e, sezgilerine kulak vererek yaşam amacını keşfetmiş iki insanın hikayesini paylaşacağım. Kolektife ilham olması dileğiyle. Hikayelerden ilki hayatın matematiği sistemini kuran Sibel Arda'nın e, hikayesi. Hikayesini şimdi kendi ağzından paylaşıyorum.
otuz beş yaşıma henüz girmek üzere olduğum bir zaman dilimindeydim. Hayatımda hemen her şey düzgün ve iyi gidiyor görünüyordu. Evliydim, bir çocuğum vardı. Hepimizin sağlığı yerindeydi. Ortodontist olarak devam ettiğim mesleğimde hem hastane hem de muayenehanede başarılı bir şekilde çalışıyor ve oldukça iyi para kazanıyordum. Annem, babam, kız kardeşim ve onun ailesiyle sıkça bir araya gelebilen ve birlikte zamanı güzel geçirebilen bir aileydik. Bir huzursuzluğumuz, mutsuzluğumuz ya da ciddi bir sorunumuz yoktu. İstediğimiz zaman istediğimiz yere gidebiliyor, istediğimiz şeyi alabiliyorduk. Dostlarımız vardı. Kısacası hayatımda eksik olan bir şey yok gibiydi. Ama tek bir nokta vardı ki içimde coşku yoktu. Beynimin içinde kafamı kurcalamaya başlayan ben mutlu muyum sorusu dönüp duruyordu. Bunu duyan biri olsa belki de beni döverdi ve daha ne istiyorsun diye haklı bir tepki verirdi. Ancak bu soruyu kafamın içinden atamıyordum. O ana kadar yapılması gereken her şeyi tıkır tıkır yerine getirmiştim. Bunları bir görev bilinciyle yapmıştım adeta. Zamanı geldikçe olması gereken şeyler olmuştu. Oysa bunların hiçbiri her ne kadar o sırada iyi gibi görünse de benim isteyerek ve amaç edinerek peşinden heyecanla ve coşkuyla koştuğum hayallerim değil, değildi. Peki neydi benim hayallerim? Ne olursa veya ne yaparsam mutlu olurdum. Beni mutlu edecek şeyin ne olduğunu çok uzun bir süre bulamadım. Bu konu artık o kadar canımı sıkmaya başlamıştı ki her gece yatağa yattığımda hep bu soruyu düşünüp yanıt bulmaya çalışıyordum. Ben ne yaparsam mutlu olurum. Beni gerçek anlamda mutlu eden şey ya da şeyler neler? Yanıt bulamayışım bana çok acıklı geliyordu. İnsan neyin onu mutlu olduğunu edebilece- neyin onu mutlu edebileceğini bilmez miydi? İki yıl kıvrandım bu soruyla. Sonra tesadüfen sayılar girdi hayatıma. Ben hep matematiği çok severek yapardım ama doğum tarihinden gelen sayıların nasıl formüle, formüle edilerek bizim hayatımızı yönlendirdiğini öğrendiğimde müthiş bir heyecana kapıldım. Farkında bile olmadan büyük bir istekle ve şevkle düştüm rakamların peşine. Bu konuda durdurak bilmeden, gece gündüz demeden her bulduğum fırsatta çalıştım. Aslında çalıştım demek yanlış. Parladım. İlginç bir şekilde sayılarla haşır neşir olurken kendimi kaybediyor ve yorulmak bilmeden saatlerce hesaplar yapıyordum.
Beni çok mutlu ediyordu. Hayat amacımı keşfetmiştim ve eski yıllara göre daha genç, daha ışık saçan, daha özgüvenli, çok daha mutluydum. Bu yol beni yeni keşiflere, yeni bir mesleğe ve işe, yepyeni bir hayata taşıdı. Tek bir tekim doğmuştu. Ben mutlu olduğum alanı bulmuştum ve başarı keyifle geliyordu ardından. Çok daha yoğun bir tempoda olmama rağmen yorulmuyordum. Başarının sırrı buydu. Sevdiğin, seni mutlu eden şeyi bulmak ve buna ulaştıktan sonra başkalarını da bu konuda dokun, başkalarına da bu konuda dokunmak ve ışık tutmak. Harika bir hikaye değil mi arkadaşlar? Sevgili Sev- Sibel Arda'ya sayıların e, e, harika bir hikaye değil mi? Sevgili Sibel Arda'ya bu hikaye için teşekkür ediyoruz. E, o dönemde Sibel Arda'ya sayıların karşısına nasıl çıktığını sordum. O da bir gün kitapçıdan aldığı numeroloji kitabıyla tesadüfen karşılaştığını söyledi. Ama sonradan fark ediyor ki aslında bu konu için yıllardır bir sürü hazırlık yapmış bilinçsizce. Örneğin hangi yapıdaki kişinin hangi karaktere uyacağını bulabileceği defterler dolusu çalışmalar yapmış geçmişte. Ve bu bilgiler e, numerolojik sistem ile birleşerek yaşam amacını gerçekleştirmesine vesile olmuş. Gördüğünüz gibi bazen bir tesadüf tüm noktaları birleştiriyor ve hayat senaryonuzdaki amacı birden keşfediveriyorsunuz. O amaç zaten sizin her gün doğal bir şekilde eğilim duyduğunuz alanlarda yatıyor. Yaşam amacını keşfedenlerle keşfetmeyenler arasındaki tek fark bu. Bazıları onu bulmayı derinden istiyor, bazıları ise istemiyor. Yani siz hangi taraftasınız? Ee, paylaşacağım ikinci hikayede başarı gurusu Mümin Sekman'ın e, hikayesi. Bildiğiniz gibi Mümin Sekman e, Türkiye'de kişisel gelişim sektörünün öncülerinden biri. E, kendisi lisede fen bölümünde olmasına rağmen sosyal bir bölüm olan Ankara Hukuk Fakültesini kazanır. Bu durum zihninde neden bazı insanlar başarılı olurken bazıları olamıyor sorusunu harekete geçirir. Bu amaçla daha önce başarılı olmuş insanları incelesem ve onların kayda geçmemiş başarılarını ortak bir bilgi bankasında toplayıp kitlelere aktarsam, yani bir nevi entelektüel Robin Hood'luk yapsam nasıl olurdu diye düşünür. Ancak o yıllarda bu alanda bir rol model bulamaz. O rol modeli öğrenci evinde kaldığı bir gün dönemde bir gün bakkala ekmek almaya gittiğinde karşısına çıkacaktır.
E, bakkaldan eve dönerken e, ekmeğe sarılı gazete kağıdının üstünde Nüvit Osmay'ın üç derste bülbül gibi şakayın sloganıyla düşün, konuş, dinle eğitimlerinin ilanını görür. Tam da benim yazmak istediğim şeye yakın bir şey e, yakın diye düşünür, düşünerek kurs merkezini bulur. Ve Mümin Sekman kendisinden önce ilk rol modeli olabilecek isimle bu sayede tanışır. Ee, Mümin Sekman toplumsal kalkınmışlığın ölçüsünü başarılı insanların belirlediğine inanan bir insan. Bu yüzden de sıfırdan zirveye çıkmış insanların tecrübe tozlarını derleyerek bugünkü başarı felsefesini o yıllarda oluşturuyor aslında. Açıkçası e, hukukta ben olsam da olmasam da çok bir şey değişmeyecek düşüncesini temel alarak üniversite diplomasını yırtıyor ve kendi özgün başarı modelini geliştiriyor. Ba- başarı bazlı eğitim seminerlerine ilk başladığı dönemlerde e, tabii ki de ya işe yaramazsa kaygısını taşıyor herkes gibi. Ama sonra küçük gruplarla işe yararsa e, gruplar hızla büyür. Eğer işe yaramazsa cürümüm kadar yer yakarım diyerek en fazla birkaç e, öğrencinin başı yanar diyerek e, yaşam amacını gerçekleştirmek adına ilk adımlarını atıyor. Ve bugün başarı felsefesinin öncü markası olan herkesin çok sevdiği yazar ve eğitmen Mümin Sekman oluyor. Gördüğünüz gibi e, yaşam amacınıza giden e, yolda e, hiç beklemediğiniz e, olaylar gelişiyor ve siz o işaretleri, o olaylardaki işaretleri okuyarak e, yaşam amacınızı keşfedebiliyorsunuz.